Merhabalar sayın hocalarım, değerli katılımcılar. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Harran Üniversitesi Bilecik Meslek Yüksekokulu'ndan doktor öğretim üyesi Gülden Kadooğlu Aydın. Sayın Hocam Ömer Faruk Demirkol ve değerli meslektaşım Abdülrezzak İkvan hocalarımız ile birlikte düzenlediğimiz dijital dönüşümde, Türkiye'nin dijital dönüşümünde model fabrikaların önemi ve muhasebe ve denetim uygulamalarına etkisini çalıştığımız çalışmamızı sizlere sunmak istiyorum. İlk önce sunum planımızdan biraz bahsedeyim. Başta model fabrikalardan biraz bahsedeceğiz. Daha sonrasında Türkiye'deki dijital dönüşümde model fabrikaların rolü ve öneminden bahsedeceğiz. Model fabrikaların muhasebe ve denetim açısından önemine değindikten sonra yapmış olduğumuz çalışmanın amacını ve yöntemini de sunup sonuç ve önerilere geçeceğiz. Şöyle. İşletmeler özellikle rekabet güçlerini yükseltmek ve dijital teknolojilerin kazanımlarından yararlanabilmek adına sanayi sektörünün son evresi olan dijital teknolojiyi bünyelerine katmak için bir yarış içerisindedirler. Baktığımızda yine model fabrikadan bir görüntü var slaytımızda. Ülkemiz Dijital Türkiye Yol Haritası stratejisi kapsamında dijitalleşmenin yaratabileceği muhtemel kayıplarını azaltmak ve aynı zamanda dijitalleşme ile oluşabilecek pozitif katkılardan payını alabilmek için, pozitif katkılardan yani pay alabilmek adına teknolojik ve dönüşümlere ivme kazandırmak için de aynı zamanda uygulamalı KOBİ Yetkinlik Merkezi, yani diğer ismi Model Fabrika projesini hayata geçirmişlerdir. Bunu Model Fabrikayı Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Verimlilik Genel Müdürlüğü ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı işbirliği ile hayata geçirmişlerdir ülkemizde. Baktığımızda bu yine şu şekilde şey yapayım. Kamu otoriteleri de yine ulusal ekonomiyi güçlendirmek ve küresel rekabetle yerini alabilmek için dijital teknoloji konusunda işletmelere destek sağlamaktadırlar. Bu destekler arasında ülkemizde kurulan model fabrikalar dijital teknolojiye dayalı üretim yöntemlerine geçişlerine yönelik teknolojik eğitim ve değişim dönüşüm hizmetleri sunmaktadır.
Bütün bunlardan hareketle model fabrikalar ülkemizde kamu otoriteleri tarafından işletmelerin dijital değişim ve dönüşümlerinde kendilerine rekabet sağlanabilmesi amacıyla rehberlik eden dijitalleşme proje kapsamında oluşturulmuş kurumlardır diyebiliriz. Model fabrikaların temel hedefi KOBİ'lerin dijital dönüşümlerini gerçekleştirmeleri ve yalın üretim iş modellerinin öğretilmesidir diyebiliriz. Bu doğrultuda model fabrikalarda fragman eğitimi, işte iş geliştirme, briefing, teknik gezi, öğren dönüş gibi süre ve içeriklerle çeşitli eğitimler sunulmaktadır. Model fabrikalar ülkemizde yeni yeni yayılmaya başlarken büyük ölçüde mesafe kat ettikleri görülmektedir günümüzde. Örneğin Ankara Model Fabrikası 2019 ve 2020 dönemlerinde 90 günlük eğitim süreleriyle 17 firmaya öğren dönüş eğitimleri sağlamıştır. Burada model fabrikalar eğitim modülleri kapsamında hedeflerini gerçekleştirmeye çalışmışlardır. Bu modüllere baktığımızda proses yaklaşımı ve standartlaştırılmış iş, iş etüdü, tam zamanında üretim, değer akış haritalama, toplam üreten bakım ve toplam ekipman etkinliği, tekli dakikalarda kalıp değişimi, otomasyon, hata türleri ve etkileri, analizi. Sanırım sayfanın devamı görünmüyor. Ben tabletten bağlandığım için, yani laptop'tan olmadığı için, yani burada eğitim modüllerinden bahsediliyor. Hani model fabrikaların eğitim kapsamında verdikleri. Onlardan bahsediyoruz. Otomasyon, hata türleri ve etkileri analizi, Gemba Kaizen, iş istasyonu tasarımı, ergonomi 5S gibi modüllerdir diyebiliriz. Model fabrikaların Türkiye'nin dijital dönüşümündeki rolü ve öneminden bahsedecek olursak, Almanya 2011 yılında Hannover Sanayi Fuarı'nda ortaya koyduğu Endüstri 4.0 vizyonu ile hem sanayi gücündeki üstünlüğünü korumak hem de teknolojinin üretim süreçlerinde köklü değişmeleri meydana getirmeyi hedeflemiştir. Zaten Endüstri 4.0'ın meydana ilk geldiği ülke Almanya'dır.
Burada Almanya'nın bu vizyonu ile reel ekonomide verimlilik, tam zamanlılık, yeni iş modelleri, bu robotik süreçler gibi unsurlar önem kazanmıştır. Böylelikle mikro düzeyde işletmeler, makro düzeyde de ülkeler dijital gelişim ve dönüşümlere yatırım yapmayı planları arasına almışlardır diyebiliriz. Çok hızlı gidiyor muyum hocalarım bilmiyorum ama zaman kısıtlılığından dolayı.
Hocam ne kadar hızlı o kadar iyi. Saat 1 oldu. 1.30'da da diğer oturum başlayacak.
Tamam.
Daha bir sunumumuz daha var.
Hı hı, tamam hocam. Ülkemiz açısından değerlendirildiğinde model fabrikalardaki eğitimler sonrasında KOBİ'lerin dijital dönüşümlerindeki performans artışı hem ekonomimizi geliştirecek hem de küresel pazardan pay alma ihtimalimizi kuvvetlendirecektir. Yine burada çalışmanın amacı ve önemi, çalışmada model fabrikalardan eğitim alan işletmelerin verimlilik üzerine dönüşümlerine etkilerinin muhasebe ve denetim faaliyetlerine yansımalarını değerlendirmek amaçlanmıştır. Yöntem olarak çalışmada 16 faktör farklı sektördeki işletmelere Likert tipi sorular kullanılarak anket uygulanmıştır. Burada yine amaçlarımızdan bahsediyoruz. Burayı da isterseniz geçebilirim. Zaten
Sonuçlara gelelim hocam. En güzeli. Hı hı.
Sonuca geliyorum. Katılımcılar model fabrikalardan almış oldukları eğitimin kendilerini geliştirdiğini ifade etmişlerdir genel itibariyle. Aynı zamanda işletmelerin dijital değişim ve dönüşümün farkında olduklarını ve bu alanda çabaladıkları bulgularına ulaşılmıştır. Yani bu da dijital dönüşümün bir gereklilik olarak görüldüğü ve işletmelerde dijital bir bakış açısının gelişmişliğini göstermektedir diyebiliriz.
Oranlar ne hocam? Hiç kaç kişi, kaç firmayla yaptınız?
16 firmayla yaptık. Zaten hocam daha önce belirttiğim gibi 2019 ve 2020 yılları arasında biz Ankara'daki model fabrikalardaki firmalara yaptık. 18 firma vardı. Biz 16 firmaya anket sorularını yönelttik. Geri dönüş oldu 16 firmaya, öyle söyleyeyim. Tabii şimdi sayı daha fazla ama bizim çalışmayı düzenlediğimiz dönemde sayı buydu.
Tamam.
Burada genel olarak işletmeler model fabrika eğitimlerinden sonra faaliyetlerindeki teknolojik ürün ve uygulamalarının düzeyinde artış olduğunu belirtmişlerdir. Yine buna bağlı olarak etkinlik ve verimliliklerinin de yükseldiğini gözlemlemişlerdir.
Bu olumlu gelişmelerin yanı sıra katılımcıların önemli bir kısmında yine işletmelerin kendi çabalarıyla bu dijital dönüşümlerini gerçekleştiremeyeceklerini, bunun için de ülkemizdeki yani kamudan destek almaları gerektiğini, bu model fabrikalar gibi kuruluşların artması gerektiğini beyan etmişlerdir. Bu dijitalleşme düzeyinin istenilen seviyelere ulaşabilmesi için destekleyici hizmetler kamu tarafından istenilmiştir ve teşvik uygulamalarında hayata geçirmelerinin gerekliliği görülmüştür. Benzer şekilde ülkemizde dijitalleşme sürecinin hızlanması için ulusal düzeydeki stratejilerin güçlenmesi ve yenilikçi bir bakış açısına kavuşturulması da gerekmektedir diye yorumumuzu yapmıştık. Çalışanlar arasında yeterli düzeyde bilişim teknoloji uzmanının olmadığı ve çalışanlara yönelik dijital eğitimlerin işletmelerin dijital dönüşümlerini gerçekleştirecek boyutlarda verilmediği yine katılımcılar tarafından ifade edilmiştir. Bu bulgularda işletmelerin dijitalleşme süreçlerinin gecikmeli bir şekilde gerçekleşeceğini işaret etmektedir. Dijitalleşmenin çok hızlı geliştiği ve sürekli bir yenileşmenin olduğu bir ortamda işletmenin dijitalleşme sürecinde yavaş ilerlemesi rekabet piyasasında tutunabilmeyi tabii ki zorlaştıracaktır. Bu da dijital değişim ve dönüşümlerin muhasebe ve denetim faaliyetlerine etkilerine yönelik yapmış olduğumuz anket kısmındaki bulgularımız. Burada işletmelerin büyük çoğunluğunda olumlu yansımaları meydana getirdiğini göstermektedir bu dijital değişim ve dönüşüm eğitimlerinin. Katılımcılar burada model fabrika eğitimlerinden sonra işletmelerin elektronik tahsilat, ödeme ve fatura kullanım düzeylerinde artış olduğunu, dolayısıyla da hesaba dayalı hata ve hilelerde de azalmaların meydana geldiğini ifade etmişlerdir. Aynı zamanda muhasebe kontrolünde etkinlik ve verimliliğinde yükseldiğini, muhasebe elemanlarının uzmanlık bilgilerinde artış olduğu, buna bağlı olarak da üretilen muhasebe bilgilerinin kalitesinde bir iyileşme olduğunu yine beyan etmişlerdir. Genel olarak model fabrika eğitimlerinden sonra işletmelerin muhasebe bölümlerinde olumlu gelişmeler meydana gelmiştir diyebiliriz. Bu olumlu gelişmelerin işletmelerin nakit yönetimine, maliyet ve kaynak kullanım kontrollerine pozitif yönde yansımalar meydana getireceği de öngörülmektedir. Son olarak denetim faaliyetlerine ilişkin yöneltilen ifadelerden elde edilen bulgulara göre de iç kontrol sisteminin etkinliği, şeffaflık, dijital kanıtların düzeylerinde artışların olduğu görülmektedir.
Denetimlerde dijital unsurların kullanım düzeyinin artış gösterdiği, buna bağlı olarak da denetimlerdeki etkinlik ve verimliliğin yükseldiği yine ifade edilmiştir. Tabii ki bu durum işletmelerin dijital düzeyinin geliştirilmesine bağlı olarak faaliyet kontrollerinin ve farklı amaçlarla gerçekleştirilen denetimlerden edilen faydanın da aynı doğrultuda bir yükseliş gösterdiğini, yükseliş göstermektedir diyebiliriz. Ve genel olarak toparlayacak olursak bu model fabrikaların vermiş olduğu eğitim gibi hizmetlerinden faydalanan işletmeler dijitalleşmeye yönelik bir düşüncenin gelişmiş olduğunu ve öncelikli olarak üretim alanında dijital değişim ve dönüşümün gerçekleşmiş olması amacıyla bir çabanın olduğu görülmektedir. Bu sonuçlara göre model fabrikaların işletmelerin dijitalleşme süreçlerinde rehberlik ettiği ve bu sürecin özellikle başlangıç aşamasında bulunan işletmelere önemli düzeyde katkı sağladığı ve sürükleyici bir güç olduğu görülmektedir diyebilirim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.